Geçen var mı?
Yani.
Şimdi ben sen ya da atıyorum birkaç kişi istisna olabilir ama normal futbolu biraz soğukkanlı kimsenin hakkından geçmez. Sima penaltı atıyordu Beşiktaş'a, ben tribünden çıkıyordum. Diyordum ki maç kaç? İse üç sıfır yazıyordum, çıkıyordum hani aşağı iniyordum. Diyordum ki arabanın yanına. Niye? Bakmana gerek yok. Falcao atarken de öyle. Şunu demek istiyorum. Falcao'yu nasıl eleştirirsin? Falcao'ya top atılmıyor dedi. Bu programda ben her gün, hatta işte sen söylüyorsun Mustafa, Falcao senin kadar kendine güvenmiyordur diyordu. Falcao'nun gerisine bakınca background'una neyine için Falcao'ya top atacaksın. Falcao'ya göre oynayacaksın dedim. Hep. Falcao'ya göre oynayacaksın. Şu anda Galatasaray öyle oynuyor. Arda da, Emre de, Feghouli de. Belhanda'yı da geri çektin. Belhanda'yı geçen hafta ileri aldın. Neftçi maçı ne oldu? kırkta çıkardın. Ben söylüyorum bak, ben ben futbolu herkesten iyi bilirim demem. Kimseden daha az bilmem. Belhanda'yı on numara pozisyona koyduğunda geri gelmiyor kardeşim. Böyle bir alışkanlığı yok. Ama Belhanda'yı sekiz pozisyonuna koyduğunda doğal olarak öne gitmeyi sevdiği için hem arkadaki işini yapıyor hem de öne destek veriyor. Doğru yeri orasıdır. sekiz numara pozisyondur Belhanda'nın. Burada oynat Belhanda'yı bu şekilde, bu motivasyonla oynat. Çünkü arıza adam. Yarın pat diye seni on kişi bırakabilir biliyorsun. Quaresma gibi.
Evet.
Ama bu şekilde oynat Galatasaray şu anda ben sana söyleyeyim. Yani Fenerbahçe ee, iyi bir golcü bulur mu? Derbi yetişir mi bilmem ama şu andaki görüntüyle söyleyeyim. Akşam Fenerbahçe bir daha izleyeceğim. Yarın tekrar bana hatırlat konuşuruz ama şu andaki görüntüyle Galatasaray Fenerbahçe'yi yener.
Derbi maç için.
Tabii akşam ama Fener'in son halini bir daha izleyelim.
Galatasaray Fenerbahçe'yi yener.
Ondan sonra konuşacağım.
Yarın o zaman bu konunun üzerine gidelim karşılaşmaları bitirdikten sonra.
Gideriz tabii ki. Şimdi pozisyonları konuşalım istersen.
Bir sorum daha var Turgay abi. Murat Bey'in daha doğrusu bir sorusu var. Fatih Öztürk kalede güven veriyor mu sizce? Bana hiç güven vermiyor açıkçası demiş ama e, dün akşamki karşılaşmayı ben izlediğimde kalede yapmış olduğu kurtarışlarla e, tamam önündeki ikili çok iyi ama Fatih'in de kötü olduğunu söyleyemiyorum ben.
Şimdi Fatih'in neden arkadaşımıza güven vermediğini söyleyeyim. Sen şimdi nasıl diyeyim? Film izliyorsun. Marilyn Monroe izliyorsun, hayranısın.
Hmm.
Arkasından başka film var. O da yine Amerikan Hollywood'un güzel bir kadını ama Marilyn Monroe'dan sonra ne baksan limon ekşisi gibi gelir yani. Şimdi Muslera'dan sonra bakıyorsun sen kaleye. Muslera'daki güveni göremezsin. Beyni ve vücudu ona alışmış. Muslera güvenine. Şimdi Fatih ağzından kuş tutsa o kardeşimiz yaranamaz. Fatih şu anda ikide sıfır çekti.
Muslera da hatta paylaşım yaptı e, Fatih'le ilgili e, bravo kardeşim diye.
Artı ben sana söyleyeyim.
Kerim Frei'nin vurduğu topu altı pastan. Yani her kaleci kurtaramaz. Çok yakın mesafe, çok ani gelen bir top.
Ama kıyaslanacağı isim işte hep Muslera olduğu için dediğin gibi.
Ha işte sıkıntı o. Sıkıntı o. Hep Muslera ile kıyaslayacaksın. Adam ağzından kuş tutsa sen Muslera diyeceksin. Yok.
Evet.
Şu ana kadar iyi gidiyor adam. Ben iyidir kötüdür demem için adamı tanımam lazım. Bilmem ben Kasımpaşa'da birkaç maçını özetlerini izledim. Denk geldi maçını izledim. Şimdi Galatasaray'da büyük takım kalesinde izleyeceğiz, sonra karar vereceğiz. Ama şu andaki gidişatı iyi adamın. Güven veriyor yani şu anda.
Peki gelelim pozisyonlara Turgay abi. Marcao karşılaşmanın en iyilerinden biri dedik ama e, Marcao'nun iki sarı karttan maçtan atılması yönünde gelen yorumlar da vardı.
Evet.
E, sert oynadığı yönünde yorumlar vardı. İstersen Marcao'nun pozisyonlarıyla başlayalım.
Şimdi Marcao'nun ikinci pozisyondan kasıt, birinciyi anlatacağım şimdi ama ikinci pozisyondan kasıt eğer şeyse, ceza sahası önünde Crivelli miydi? Ona yaptığı hareketten bahsediyorlarsa orada bir şey yok. Orada bence faul bile yok. Eğer oysa. Ben çünkü dün torunu görmeye gittiğim için cep telefonundan izledim yayını. Cep telefonundan izledim maçı. Dolayısıyla yoldaydım yani, gemideydim.
Hı hı.
Cep telefonundan izledim. Atlamış olabilirim, kesiliyordu zaman zaman denizin ortasında.
Evet.
Ama eğer kastetti ki birinciyi biliyorum. O şeyin boynuna gelen dirsek, el, kol neyse o. İkincisi eğer ceza sahası önünde Crivelli'nin önüne atlayıp böyle top aldı. Hatta Marcao böyle yaptı. Nasıl faul verdin gibi dedi. Orada bir şey yok yani oysa. Başka pozisyon varsa hatırlatsınlar.
O.
Oysa orada bir şey yok. Faul bile yok orada bence. Faul bile yok. Şimdi birinci faulde. Mesela ben bu hakemi dikkatle takip edeceğim.
Beğendin mi hakem performansını gelen anlamda?
Şöyle söyleyeyim. on dakika baktığımda ulan gördüğünü çalan bir adam var dedim. on dakika baktığımda acayip arızaya geçti bana göre. Şimdi pozisyonları söyleyeceğim. Şimdi Marcao'nun şu elinle adamın üzerine gidişini hakemin görmeme şansı yok. Adam yaklaşık beş metre mesafede. Tamam mı? Normal hakem oraya sarı kartla gider ki bunun bir sebebi vardır. FIFA'nın tavsiyesi de budur, İ F A B'ın. Sarı kartla gidersin ki rakip takımın oyuncuları senin adaleti sağladığını görsünler ve kalkıp isyan etmesinler. Sen sarı kartla gitmiyorsun. Sanki rakip takım isyan etsin diye bekliyorsun. Geliyorsun orada İrfan Can'a, şey Mahmut'a kart gösteriyorsun. Yüzde yüz yanlış. Ben orada hakemi dedim bunu dikkatle takip edeceğim. Marcao'nun diğer pozisyonda bir şey yok. Bence bu çok net bir sarı kart ve faul.
Evet.
Birçok stoper de bu faulü yapar. Çok özel bir faul de değil. Birçok stoper eline çıkar yani. O çok özel değil. Visca'nın kısa olmasında bir şey var bunda. Yani faulün daha sert görünmesinin sebebi var ya. Ama çıkışı faul. Hakem de bunu çok net görüyor. Orada düdüğü çalıp kartla koşacaksın ki beyler susun bak adalet sağlıyorum. Sen ona göstermiyorsun. Kalkıp rakip takımdan. Ona da gösterme o zaman. Bu eyyam. Daha bu genç yaşta eyyam ya, ben onu listeye aldım.
<laughs> Turgay Demir'in listesine girdi.
Tabii. Daha unutmam. Ciddi söylüyorum, unutmam. İki.
Luyindama'nın pozisyonu var. Maçın kaçıncı dakikası hatırlamıyorum ama Luyindama faul yapıyor. Faul. Bariz gol şansını tartışırsın. Niye tartışırsın? Havadan gelen bir top var, kontrolü alınacak, alınamayacak, mesafe, birçok şeye bakarsın. Bariz gol. Ama tartışılmayacak bir şey var. Koldan çekiyor, adamı düşürüyor ve sarı kart.
Evet.
Sen burada ne faul verdin, ne kart verdin, bir de kulaklık bozuldu ayağı yaptın. Yani bu adamdan, bu adam listeye de son dakika girmiş. Ben bunu çok dikkat, dikkat takip edeceğim. Hem de federasyon başkanından şey herkese söyleyerek takip edeceğim. Öyle gizli hakkı değil. Diyeceğim bak bu adama
Zaten bu ekranlardan söylemen gizlice.
ben onun dışında özel muhabbet ediyorum.
<laughs> Evet.
Bak bu adama dikkat edin diyeceğim. Bu adam ligi karıştırır çünkü. Niye? Bir adam gördüğü pozisyonda sarı kartı vermesi gereken adamı atlayıp ona itiraz adama gösteriyorsa adil bir adam değildir. Onun dışında maçta bir hatası yok. Penaltıya gelelim. Penaltı.
Dembaba'nın pozisyonu ki onda da oyun devam etti.
Penaltıyı söyleyeyim.
V A R müdahalesiyle penaltı verildi.
Olabilir, olabilir. Bak o, o penaltılarda, bak bu penaltılar yoruma açık penaltılar. Geçen hafta Atiba'nın vardı ya. Atiba'nın şey ya geçen hafta diyorum, önceki gün.
Evet. Hı hı.
Biz bir gün geçince hafta geçsin. Kafa vurdu adam eline gel. İki penaltı mealen aynı penaltı. Şöyle yakın mesafeden vurulan bir kafa. Birinde hava topuna çıkan.
Bence çok yoruma açık bir penaltı değil Turgay abi Dembaba'nın eliyle.
Yok ben kuralı anlatayım, yorumu açık. Şöyle yorumu açık. Ee, bana göre de penaltı o ayrı ama neresi açık onu söylüyorum.
Evet.
Atiba'nın pozisyonunda ayağa kalkabilir miyim?
Bir saniye, evet buyurun.
Rejimizin haberi olsun. Şimdi Atiba'nın pozisyonunda şöyle bir şey var. Burada bir oyuncu var Atiba. Topu vurduğu anda şu oyuncunun ee, şu koluna değil mi?
Evet.
Şu koluna top şöyle çarpıyor.
Hı hı.
Atiba buradan vuruyor. Top kaleye gidiyor. Bir defa İFAB diyor ki kaleye giden toplarda elin çarpma şekline bakmayacaksın diyor. Bak kaleye giden toplarda mesela gol oldu. Şu gol olsa iptal olacak. Şimdi Atiba'nın pozisyonunda adam gol atsa iptal olacaksa karşılığı nedir? Tam tersi penaltıdır. Penaltı yani. Diyor ki kaleye giden toplarda elin pozisyonu, kolun pozisyonu, topun yakından gelmesi de bir şey yok diyor. Kaleye giden pozisyonlarda gole asla izin vermeyin. Dolayısıyla penaltıya da izin verme. Buradaki yoruma açıklık da şu. Hakem de o yüzden önce vermedi. Kafaya çıkmış ya ilk oyuncu.
Evet.
Demba Ba şu şekilde çıkıyor. Öne bakarak çıkıyor. Yani eğiliyor, kafasını korumaya çalışıyor. Adam da çıkıyor. Buradan gelen top buraya geliyor. Yani bunu
Ama elini kaldırmaya devam ediyor.
kafaya çıkma hareketi ama elin doğal konumu dedikleri o zaten doğal. Burada sıkıntı o değil. Sıkıntı ne biliyor musun? Sıkıntı bu. Tamam bu geldi eline. Bunu zaten bu ele değmese ben buna penaltı değil derim.
Evet.
Sen bu eline geldi. Tamam mı?
Bunu çekemezsin çünkü görmüyorsun topun geldiğini. Fakat bundan sonra da bundan sonra da senin öbür eline geliyor. Sen birinci eline topun değdiğini hissetmişsin. Bu eline topun değdiğini hissetmişsin. En azından öbür elini koruman lazım. Sen öbür elini korumayınca görüntü şöyle oluşuyor. Buradan buraya vurmuş oluyorsun. Dolayısıyla penaltı. Yoruma açık dediğim şu. Bu pozisyonlarda tek ele çarpsa penaltı vermem ben. Niye? Görmüyorsun ki topun geldiğini. Adamın kafasından sekiyor, gidiyor. Ama
Ben de tek elle penaltı derim. Burada çift elle penaltı diyorum.
tamam. <laughs> Bak şöyle söyleyeyim. Yoruma açık dedim şu açıdan. Buna penaltı diyene de itiraz etmem. Değil diyene de itiraz etmem.
Evet.
Böyle durumlarda ben hakeme saygı duyarım.
İki kere penaltı dedim ben dün izlediğimde.
İki el ama birinci el ben kural anlatıyorum. İnsanlar kendi kararını
Evet, evet.